Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu işi bilmeyen birisi tarafından yapılan işlemi göstereceğim. Bir tamirciye gönderilmiş ve en son bu halde bize döndü yapılmadığı için. Bakın. Bu e, Bosch Easy modeli. Şimdi arkadaş şurayı kesmiş. Şurada bir parçası var. Tam bunun oturduğu alan. Muhtemelen makara çalışmıyor diye bunu da direkt buradan bağlamış. Bakın lehim atmış. Normalde bunun içinden yapması lazım. Tabii makarayı sökmemek için, zaman harcamamak için yapılmamış. Daha sonra onu kestiği için bu buraya oturmuyor bak. Normal yuvası şöyle. Bu buraya oturmuyor. Ve şurayı da yamultmuş, oturtmaya çalışmış. Bu neden biliyor musunuz? Bunu tam oturtamadığı için yukarıdan da bastırınca bu kısmı komple şey yapmış. İşte ucuz işçilik, kötü işçilik sonucu olan şeyler bunlar. Bunlar gerçekten üzücü, istenmeyen şeyler. Bir şeyler yapmaya çalışacağız.